Rüya mı gerçek mi acaba derken Zehra Ziya Hoca'nın kertenkele olduğunu öğrendi ve şimdilik bu büyük sırrı korumayı seçti. Biz heyecanla kertenkeleyi takip ederken sette çalışmalar nasıl gidiyor dedik ve ekibin denize nazır Anadolu Kavağı çekimlerine katıldık. Ziya Hoca'ya sorduğu enteresan sorularla fenomen olan Hicabi de konuğumuz oldu.
Hocam?
Hicabi.
Hocam?
Hicabi.
Hocam bir bekleyin. Hocam vallahi güzel denk geldik. Hocam, hocam ne güzel denk geldik. Hocam, hocam çok acil bir sorun vardı da. Hocam bir soru soracağım. Sorun vardı hocam. Hocam soru geldi.
Sor o zaman Hicabi.
Hocam bir soru sorabilir miyim? Bir soru sorabilir miyim? Hocam bir sorun var.
Kertenkelenin sevilen karakterlerinden biri olan Hicabi, Ziya Hoca'ya sorduğu sorularla kısa sürede fenomen oldu.
Hocam ben sözünüzün bitmesini bekliyorum. Buyurun hocam.
Bu meraklı müezzini başarıyla canlandıran Fatih Doğan'la Hicabi üzerine konuştuk.
Hocam mahalleden Cemşit abi var, o karıştırdı kafamı.
Bakın genç oyuncu karakteriyle ilgili neler anlatıyor.
Sen de onun kafasını karıştırsaydın Hicabi.
Başka gezegende yaşıyor neredeyse. <laughs> Yani dünyası çok farklı. Çok dişi bir karakter. Her an ne yapacağı belli değil. Hocasına aşık bir karakter. Ziya Hoca nerede? Hicabi orada. Yani bana yakın mı derseniz hani tabii Hicabi gibi değilim ben. Ama ben de Hicabi'ye hayranım.
Kapat gözlerini mesela.
Tamam hocam.
Ne görüyorsun?
Hiçbir şey göremiyorum hocam.
Ya Allah yaratmasaydı işte. Hiçbir şey göremezdik biz işte. Hicabi.
Efendim hocam.
Aç gözlerini oğlum.
Hocam görüyorum hocam. Sana şükürler olsun Allah'ım. Görüyorum hocam, görüyorum.
İyi Hicabi. Hadi aferin oğlum. Görüşürüz.
Allah razı olsun hocam. Göz doktoru gibi maşallah. Canım hocam. Hocam camiye gelirken bir arkadaş aklımı çok karıştırdı.
Fatih Doğan karakterine hayran olmakla haklı.
Gel hele otur böyle.
Zira bu rol sayesinde kısa sürede yıldızı parladı genç oyuncunun.
Ne oldu Cevher abi? Güzel bir başlangıç oldu benim için. Yol uzun. Ustalardan da çok şey öğreneceğiz artık. İnşallah bundan sonra da aynı bu enerjiyle, bu şansla doğru karakterler gelir, güzel karakterler gelir. Ben de en iyi şekilde onları oynarım. Hocam, bir soru sorabilir miyim müsaitseniz?
Tabii Hicabi. Ben de seni bekliyordum.
Hocam bir sorun var. Hocam soru soracaktım, gitmişsiniz. Hocam, hocam, hocam.
Hicabi. Hicabi.
Bir soru sorabilir miyim hocam? Hocam, bir şey hep kafama takılıyor da. Ben de bir soru sorabilir miyim hocam? Hocam?
Ne oldu Hicabi? Yine sorun mu var?
Evet hocam. Maske takmak caiz midir? Bu köprüyü geçene kadar ayya dayı demek caiz midir hocam? Kertenkele öldürmek günah mıdır hocam? Kuzey Kutbu'nda 6 ay gece 6 ay gündüzdür ya. Orada gece ve gündüz namazlarını nasıl kılacağız hocam? Hocam şimdi birkaç soru daha sor.
Soru yok Hicabi. Kafam doldu. Arkadaş çok soru sordu bana çünkü Hicabi.
Gerçek hayatında da böyle sorularınla danıştığın, onu boğduğun birisi var mı?
Yani evet meraklıyım ama yani Hicabi'den önce bu kadar değildim ama Hicabi'den galiba bana biraz bulaştı. Farkında olmadan arkadaşlarım biraz sorularımla boğduğumu söylüyorlar. Hocam bir soru soracağım.
Buyur sor Hicabi.
Hocam burçlara inanmak caiz midir hocam?
Hayırdır Hicabi, sen ne burcusun?
Bilmiyorum ki hocam, burcum ne ki benim?
Ya oğlum ne zaman doğdun?
Ha hocam, nineciğim anlatırdı, böyle ekinler falan boy vermiş.
Ya Hicabi tarih ver oğlum.
Böyle 10 Mart hocam.
Tamam, sen balık burcusun.
Ne balığı hocam? Allah razı olsun hocam.
Hicabi Ziya Hoca'nın tatlı belası.
Hocam bir erkeğin kendisini sevmeyecek bir kıza aşık olması.
Her bölümde akla gelmeyecek soruları hocasına soran Hicabi
Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
cevapları da bir deftere kaydediyor. Tabii bu durumda o defter de pek çok kişinin ilgi odağı olmuş.
Hocam sorumu cevaplıyordunuz ya, aşkta ısrar edilecek Hicabi. Bazen böyle setten arkadaşlar falan da böyle bir oyuncu arkadaşlarım olsun, kamera arkasından arkadaşlar olsun böyle bir defteri bir yürütmeye çalışıyorlar. İçinde ne var, nasıl sorular. Ben onu elimden geldiği kadar saklıyorum tabii, koruyorum. O Hicabi'nin en değerlisi. Çünkü geceleri uyku tutmadığı zaman Ziya hocasına soruları hazırlarken oraya not alıyor. Sürekli sorular beynini sıkıştırıyor falan. Beynini kemiriyor. Bir soru sorabilir miyim? Beynimi kemiriyor da. Bir soru daha var. Beynimi sıkıştırıyor hocam. Aniden geldi. Hocam beynimi soru sıkıştırdı. Bekledim. İyice sıkıştırdı. Ben de geldim hocam.
İyi yaptın Hicabi.
Hicabi'nin bu kadar sevilmesi
Hocam çok geçmiş olsun. Sağ olun.
Sağ ol evladım. Hadi görüşürüz.
genç oyuncu Fatih Doğan'ın da popülerliğini arttırmış. Öyle ki genç oyuncuya sokakta enteresan tepkiler gelmeye başlamış.
Mesela yürürken aniden koluma girip bir soru sorabilir miyim diye. Bazen evet ben evet korktuğum da oluyor böyle birden soru sorabilir miyim? Tabii Hicabi diye bağırıyorlar ve şey diyorlar, siz orada gerçekten müezzin olarak çalışıyor musunuz diyorlar. Hocam domuz gribi olmak haram mı?
Ya o nasıl bir soru şimdi Hicabi? Millet bayılıyor mu sanki domuz gribi olmaya?
Anlamadım hocam.
Hicabicim, domuz eti yemediğin sürece hiçbir sorun yok. Domuz seni yerse o da domuzun sorunu artık.
Anladım hocam. Domuzun beni yemesi domuzun sorunu.
Sıcak mahalle hayatı, eğlenceli karakterler, aşk ve hüzün. Kertenkele'de hayatın içinden pek çok duyguyu bulmak mümkün. Geçtiğimiz bölümlerde de kardeşlik duygusu öyle bir işlendi ki ekran başındakiler gözyaşlarına engel olamadı.
Seni yine ben bulmuşum be. Kader işte. Bizi öyle bir ayırdı ki seni bir ailenin yanına verdi. Ben yetimhanede kaldım. Böylece kaldım.
Kertenkele izleyicileri gülmeye çok alışık ama sayenizde duygusal sahneler izledik. Sizin için nasıl geçti o sahneler?
Valla çok keyifliydi. Çok aslında şöyle diyeyim, hasret kaldığımız sahnelerdi diyebilirim. Çünkü buraya kadar insanlar hep bunu beklediler. Fakat hep böyle gıdım gıdım adım adım ilerlediğimiz için hasrettik bu sahneye. Çok güzel tepkiler aldık. O kavuşma sahnesi bu dramın içinde çok etkili oldu diye düşünüyorum ve güzeldi ya, çok güzeldi. <laughs>
Ahmet!
Canım kardeşim. Kardeşim.
Duygu Yıldız'ın başarıyla canlandırdığı Betül abisine kavuştu ama öte yandan Zehra Ziya'nın kertenkele olduğunu öğrendi. Bu durumda kertenkelenin sırrı her an ortaya çıkabilir. Peki Betül abisinin sırrını öğrenirse acaba ne yapar?
Hakkında konuşmak istemiyorum gerçekten.
Aramızda kalacak, söz veriyorum.
Yok yok, hayır, konuşamam. <laughs>
Gözler yaşardı mı yoksa bakayım güneşten mi?
Yok, güneşten galiba, bilmiyorum. Nasıl bir yıkım yaşar? Büyük bir hayal kırıklığı olur ama aynı zamanda da büyük bir sevgi var. Şu an bilemiyorum ya, izleyip görelim yani. Ya, bir daha bana öyle uzaktan el sallama olur mu? Sanki böyle yine ayrılacakmışız, beni bırakıp gidecekmişsin gibi hissediyorum.
Ya Betül, güzel kardeşim, niye öyle şeyler düşünüyorsun sen? Ha? Gel buraya. Bir daha asla ama asla ayrılmayacağız, tamam mı? Sen böyle şeyler düşünme, gözünü seveyim. Bundan sonra hep birlikte olacağız Betül. Ama hep.
Tamam.
Kertenkelenin yıldızı Timur Acar dizinin hemen her sahnesinde var. Bu durumda dizinin en çalışkan oyuncusu diyebiliriz kendisi için. Başarılı performansıyla Kertenkelenin bu kadar sevilmesine katkıda bulunan oyuncu için bakalım ekip arkadaşları ne düşünüyor?
Çok güzel, eğlenceli geçiyor. Enerjimiz de tutuyor. Çünkü her zaman o enerjiyi yakalayamayabilirsiniz. Bizim enerjimiz de güzel.
Timur abi benim için çok özel. Yani bütün bir setteki arkadaşlarımız bir yana Timur abi benim abim. Çok onunla çalışmak da çok özel.
Timur Acar gerçekten harika bir insan. Yani ben de ondan çok şey öğreniyorum. Elektriğimiz de çok tuttu. Çok eğlenceli. Setten, sahneden önce de kamera arkasında da çok eğleniyoruz. Espriler yapıyoruz. Hocam şimdi maddenin en küçük yapı birimi atom muymuş, kuark mıymış, neymiş ya? Bu yerdeki taşın da bizim de aynıymış ya hocam.
Evet, öyleymiş.
Hocam şimdi bu taşla bizim en küçük yapı birimimiz aynıysa peki bununla aramızdaki fark ne hocam?
Bir dakika Hicabi. Vallahi fizik çalışman işe yaramış Hicabi. Güzel soru sordun bak bu sefer.
Allah razı olsun hocam, sağ olun.
Yaz.
Bir tutun hocam şunu. Buyurun hocam.
Bu taşla bizim aramızdaki en büyük fark ruhtur Hicabi. Ruh.